Ses. Ha burada yapalım mı? Şöyle alabilir miyiz sizi? Pardon. Hazır mıyız? Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş buldum. Sağ ol. Sen nasılsın? İyiyim ben.
Teşekkür ederim. Ben deyim. Güzel bir gecedeyiz. Efendim neler söylemek istersiniz?
Ee, yeni geldim. <laughs> O yüzden e, birazdan içeriye katılacağım ben de. Ee, çok hoş gözüküyor atmosfer. Öyle.
Neler yapıyorsunuz?
Ee, şu an Disney'de bir proje çektik Dünyayla Benim Aramda diye. O yayınlandı. Dört bölümü şu an yayında. Onun haricinde e, Fox'a yeni bir iş yapıyoruz Ay Yapım'la birlikte. Her şey yolunda. Güzel yoğun olduğum bir sürecin içindeyim. Güzel gidiyor her şey.
Yani efendim dünya ile benim aramda olan eee, projesinde bir sahne çok konuşuldu. Gündeme düştü. O, o konuyla alakalı neler söylemek istersiniz?
Hı hı. Aslında çok fazla konuşmak istemiyorum bu konuya dair. Ben işimi yapıyorum. E, Senaryo yazan neyse, e, benim kurallarıma aykırı olmadığı sürece e, yaptığım, işim olan bir durum sahne çekildi. Yani normal buluyorum ben bunları.
Onun dışında neler yapıyorsunuz Hafsa Hanım? Nasıl gidiyor?
Valla cello çalıyorum. Cello'ya devam ediyorum hala.
Wow, çok iyi.
Ee, sonra e, sporla ve set zaten çok yoğun şu son dönemde. Güzel her şey yolunda.
Peki geceye kaç dakikada hazırlandınız? Bu kadar şıksınız.
Ee, aslında biraz son dakika oldu. Ee, ortalama bir saat olabilir totalde.
Tamam, teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.
Son dakika oldu deyip bir saat diyor olmam seni şaşırttı galiba.
Aynen biraz öyle oldu.
Evet, öyle. Teşekkür ederim, sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoşça kal, görüşürüz. Bay bay.